Selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir Final Kick oyunu ile karşınızdayım. Oyuncularımın güçleri böyle. Yavaştan gelin geçelim. Önce bir penaltı kullanacağım. Bir penaltısını oynayalım bakalım. Penaltısı nasıl olacak? Çok uzun çekmeyeceğim. Kısa çekmeyi düşünüyorum. Bu arada şantiyede çalışıyorum. Bu yüzden video atamazsam lütfen kusura bakmayın. Her üç günde bir video atmaya çalışacağım. Aklınızda bulunsun. Hadi abi, ekstra time aldım. <laughs> Allah kahretsin. Ulan ya. Ulan ya. Çıldırıyorum oğlum ya. Bak bak bak. Lan tamam attın ya, attın ya. Al. Oy. Lan çok güzel vurdum topa. Güzel baba. Tuttuk. Tuttuk. Alttan şu sesi vereyim. Çok gelmez. Ya geç işte güzel kardeşim. Geç daha.
Here he is, rather nervously, I must say.
Rabona yerden gönderiyordu. Ben salak olduğum için arkadaşlar. Evet.
Oh, the goalkeeper has saved it.
Ben salağım. Ben salak olduğum için vuramıyorum topa. Şu an onu fark ettim. Lan geç oğlum, şuna bas da bir geç lan. Allah Allah. Abi kendisininkini de geçmiyor, benimkini de geçmiyor. Ulan nasıl tilt oldum şu an var ya. Bir de onu kullanırsam adam insan evladı değilim, bırak ya.
Terrific penalty.
Anasını.
No chance for the goalkeeper.
To your left. Ulan ben de biliyorum to your left olduğunu. Kaleci eşek gibi uzanmış oraya. Tövbe tövbe. Nasıl tilt oldum ya.
This is what you call pressure.
Splendid goalkeeping.
Oy güzeldi. Messi abim güzel bıraktı. Arkadaşlar penaltılarda olabildiğince hızlı vurmanız lazım. Hızlı vuramazsanız işiniz çok zor. İşte böyle oğlum. Casemiro köyüne dön.
Excellent save from the goalkeeper.
Kaleci Buffon topu tuttu. Atarsam kısa bir video. Video hemen bitiyor. Hadi lan, hadi lan. Panenka ha.
Goal!
Uy Agüero Panenka'ya attı. Güzel Panenka. Oğlum çok yavaş kaldın kaleci. Dostlarım. Acaba kurtarabilecek miyim?
He knows he has to score to keep him in the game.
Evet Mert hızlı vurursa zor. Dostlarım bir <laughs> videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizleri seviyorum.
Oh, the goalkeeper has saved it.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet bakalım. Gelen puan da görsün. Ondan sonra videoyu keseceğim. Görüşmek üzere.